Arkadaşlar merhaba. Bu soru benim gerçekten çok beğendiğim bir enerji sorusudur. Çünkü ilk akla gelen çözüm yöntemi genelde bu soruda tutmuyor ve gerçekten bu soruda güzel bir durum var. Şimdi birlikte inceleyelim. Diyor ki M kütleli su F kuvvetiyle dengede tutuluyor. Piston sabit hızla yukarı itilerek suyun yarısı boşaltılıyor. Pistonu iten kuvvetin yaptığı iş kaç M G H'tır diye soruyor. Şimdi buradaki piston itilerek arkadaşlar suyun yarısı boşaltılıyor. Şimdi tabii ki burada bizim ilk aklımıza gelen çözüm yöntemi nedir? W eşittir son potansiyel, yani suyun son potansiyeli eksi ilk potansiyelidir. Ancak burada bizim kaçırdığımız bir nokta var. Ben bunu sınıfta öğrencilerime de sorduğumda hep genelde bu yoldan çözmeye çalıştılar. Ancak burada hesapladıkları suyun ilk potansiyel enerjisi ve daha sonra suyun yarısı boşaldıktan sonraki son potansiyel enerjisini hesaplayıp birbirinden çıkartıyorlar ama burada suyun yarısı boşaltılıyor diyor. Şimdi biz boşalan suyun potansiyel enerjisini burada hesaplayamadığımız için biz buradan çözüm yapamayız maalesef. Peki bu soruyu nasıl çözebiliriz? Bu soruyu şöyle çözeceğiz. Diyor ki piston başlangıçta F kuvvetiyle dengedeymiş. Şimdi piston başlangıçta F kuvvetiyle dengede ise eğer M kütleli su diyor. F'in değeri ne olması gerekiyor burada? M G kadar olması gerekiyor. Ve piston sabit hızla, burası çok önemli, yukarı itilerek dediğinde biz ancak bu soruyu şöyle çözebiliriz. Demek ki yarısı boşalmaya başladıktan sonra kuvvetin bir kere değişken olacak. Ve burada kuvvetin yaptığı iş W eşittir F çarpı X'ten bulabilirim bunu. Ama F'in burada benim değişken, yani sabit F değeri yok. Evet, H yol alana kadar sabit olacak. Ama buradaki suyun yarısı boşalmaya başladıktan sonra F'in değeri de değişecek. E peki ben bu durumda nasıl çözüm yapabilirim? Şuradan çözüm yapabilirim. Ben ne yapacağım burada? Biliyorum ki kuvvetin yola bağlı değişim grafiğinin altında kalan alan bize yapılan işi veriyordu. F kuvveti bunu H kadar itene kadar, yani şuraya getirene kadar bir H ittiğinde yine kuvvetin değeri nedir burada? M G kadardır. Ve kuvvetimin değeri H yol alana kadar ne olacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Peki ben kuvveti bir H ittikten sonra dikkat edin. Su ne oluyor seviyesi? Buraya geliyor. Ve suyun yarısının boşaltılması için de suyun yarısı boşaldıktan sonra geriye kalan bizim ağırlığımız M G bölü iki kadar olacak. Ve burada sabit hıza getirebilmesi için yukarıya doğru net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Yarısı boşaldıktan sonra da F kuvvetin değerinin M G bölü iki olması gerekiyor. Pekala. Şimdi başlangıçta M G sabitti, bir H yol aldı. Ben bunu yazdım. Daha sonrasında su buraya geldikten sonra bir H daha yol aldığında, yani kuvvet toplam iki H kadar yol aldığında son durumda kuvvetin değeri M G bölü iki olması gerekiyor. Neden? Çünkü artık son durumda benim şu kısımla gelecek suyum ve bunu taşıyan kuvvetin değeri de M G bölü iki kadar olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kuvvet burada değişti. Peki ben ne yapacağım? Bu grafiğin altında kalan alan bize neyi verecek arkadaşlar? Yapılan işi verecek. Öncelikle ben şuradaki alanı bulursam burası nedir? M G H kadar.
Şuradaki alanı bulursak bu yine yamuğun alanından biz bunu bulduğumuzda burası da üç M G H bölü dört çıkar. Ve biz bunları toplarsak yapılan işi yedi M G H bölü dört olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.